Tövbe bismillah. Şika sen bizi nereye getirdin? E bu arada videodan önce buraya geldim, karakterimi değiştirdim. E ben en çok karakterlerin artık buraya gelmedim. Gelmişti bence. Ya bence gelmemişti. Ayda. Ben yaşayayım, yaşayın unutma. Al. Bunlar mor balda. Ya tabii mor bal bu. Bir şey anlamadım ya. Neyi anlamadın? Bunlara madem mor bal işlemiyor dayılar. Bunlar neden mor bal ayısı lan? Geberin oğlum, eşek misiniz Allah Allah. Aa! Lan yürü gidin lan hepiniz. Çık lan çık. Geber lan geber. Bunu beklemeyiz. Şika gidelim. Gidelim şika. İyi miyim? İyi, bunlara dikkat edeceksin. Gideceğim. Git. Bu yolun geri dönüşü yok tabii ki. Ne? Bak şov ağzını açma. Şov ağzını açma şika. Gaza getirme beni. Şov ağzını açma. Açma şu şov ağzını. Tamam tamam. Destek de vermeyecek. Sen çünkü destek veriyormuş gibi şov ağzını açınca ben ya bak şika hay senin belanı. Allah. Oo selamünaleyküm. Ben Hüseyin Çakay. Daha doğrusu ben Çakay. Şika. Seni giymeli miyiz buraya? Ben bence giyelim. Ya şimdi sen bir sor. Sen niye giyelim diyorsun buraya? E, çünkü unuttun mu bizim görevimiz bu kova, bu üç kovanı patlatmak. Biliyoruz bunu. He. Ben bir yandan da oh, bir dakika. Sen de biliyorsun değil mi? Karateciler şey yapabiliyor. Maymunluk. Evet. İşte şimdi maymunluk yapacağım. Hop. Hop. Ay. Aa! Vallahi düşüyorum. Dur bir dakika. Şu kovanı kıracağım. Kır kır kır. Abi git başımdan.
Benim telefonumu aldın lan sen. Hı, videoda mısın?
Evet.
Ha.
Şika. İzle şimdi beni.
Beyin gidemiyorum. Gidemiyorum. Harbiden. Gitti mi? Yok, gidebiliyor. Hoppa şurada şuraya. Ay. Şurada şurada. Gitti. Aa. Allah lan ben. Bir dakika, bu mor balığın altındaki deliğe bak. Böyle seni bir köşeye atıyor. Evet yani canım bal çekti. Her de mor bal yemeyeceksin. <laughs> Yemeyeceğim yemeyeceğim. Anam bir dakika şuraya bak, şu mor balla normal balı karıştırıyorlar. <laughs> Hadi bakalım. Buraya kadar geldik. Buradan da sağ salim çıkacağız. Bir dakika. Şu şişe de gitti. Bu tadı şöyle yap. Tamamdır. Allah. Ne yapıyorsun lan? Gel. Tipe bak tipe. Gidiyorum. Oy. Uhu. Hadi çıkar gidelim. Gidelim. Bu tırtılı nasıl geberteceğiz? Bence bu tırtılı yüksek bir yerden gebertelim. Tabii ki de buradan. Ulan koyma tırtıl, sana da mı boy bal bulaştı? Bak buna da boy bal bulaşmış. Gözleri mor mor. Mosmor. Buradan şöyle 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 buradan çat çat küt küt. Beğen, beğen. Oğlum gene gaz vermeye çalışıyor. Hadi ver lan bu sefer. Beğen, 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 beğen. Yeter, yeter. Ses tellerine bir şey olacak şimdi. Son anda çaktım. Şöyle, hadi bakalım. Gel gel. Ne yapıyorsun kardeşim? Allah. Oba. Gidiyoruz. Çok iyi. Bismillah. Uy. Delik varmış ya. Neyse. Sanırım ben buradan geçmem, onlar beni biçecek. O. Oyu.
Tabii ki biz anlayalım ilk önce. Bir dakika, biz orada değil miydik la az önce? Şimdi buradayız. Bir dakika la. Bizim oraya çıkmamız lazım. Ama yok, burada çıkamam. Ha, burada da yol var. E tamam. Ee, buraya çıkmayı deneyeceğim ilk. Beğen. Bence iş kayma. Biz risk severiz. Ha, tamam, buradan gidilmiyormuş. Bunu anladık. Atlamaya gerek yok tabii ki de. Aa, Allah. Allah. Ay. Gidelim. Vallahi uçuyoruz çıka. Bismillah. Ama böyle bir dakika, şu ayarlarımı tamam lazım. Vallahi da falan alayım. Tamam, gidiyoruz. Ha gidiyor. Lan oğlum. Tövbe tövbe. Be, be, ben. Aha, demek geldin. Sadece planlarımı bozmak için tüm aileyi oradan çıkarttın. Çıkarttın. Normaldaki kişilerde kurtulmuşsun. Güçlüsün ama benim kadar değil. Aha. Artık bu kelleş makinesiyle kraliçeyi Bitlis'i ele geçirdim. Ve artık sıra sende. Dikkatli olmana gerek yok. Ben ninjayım ulan. Beyin. Kokusunu hissettim lan. Hissettim lan. Beni bu reflekslerle duyduramazsın. Kraliçe. Be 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 be. Be Bitti. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Hadi. Oğlum ben seni öyle normal atıyor muyum lan sana? Ayıp oluyor. A A Kankacığım ama bak bitti. Oğlum kendine gel. Kendine gel, sen bu değilsin. Gel senin aklını çeliyorlar şu anda. Sen. Aa, mama. Bırak kanka. Bu arada çok uzatmayacağım videoyu. Bak sakin ol. Bir dakika lan, patlat lan burayı hadi. Tamam. Şika ilerlemenin yolunu buldum. Bitti hala zekalı olabilir. E sen de bittisin. Zekasına mı sahipsin be?
Ya gel gel. Aa, patlat lan hadi. Ay. Tamam. Kaçış yok. Anlaşılan. Al lan bakayım. Bu mor ayılar da tehlikeli. Gelin lan gelin. Bay bay. Hayır. Lan mor bal bulaşma. Sında ne olacaksa olsun lan bitti. Olur bak dikkatli ol. Sen bu değilsin. Sen Kaplumbağa köyünün, Kay Vadisi'nin, koca evin, Forvet'in evini koruyan kişi. Bak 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 bitti bitti. Ayıp oluyor ama. Ben seni öyle patlatıyor muyum? Ya mo moyayla işte. Allah'ım manken yapmış. O manken neydi? Caladıymış onlara da. Mor bal bulaştıymış ya sanki. Nasıl yaptın lan bunları? Lan ben sana soruyorum. Ulan bak ben senin abinim lan. Artık tüm güç bende. Artık benim abim değilsin. Ah, artık ben senin kralınım. Kralımsın. Oğlu paşam. Bu kovanı bir patlatayım da sen gör gününü. Huy. Ah. Yakalandım beyim. Ah, yakalandın. Ah. Lan ne oluyor? Aa, kırılma bunlar. Al bunu. Sen bana iyilik yapmıştın, sıra bende. Yallah lan nereyim ben? Ne yaptın sen Şika?
Sen bana sürekli iyi davranmıştın ben. Şimdi sıra bende. Beni yönlendirebilir misin? Yani nereye gittiğim hakkında tamam. Ee, bence bir yukarı çık. Ben çok mu büyüğüm? Ama ayılar niye bu kadar küçük ayılar? Ayılar. Tövbe tövbe. Bir dakika, nereye çıkacağız? Ee, tabii şöyle ben hızlı hızlı gideyim de bir yer bulacağız artık. Bu işte arabam ne güzelmiş. Böyle dönerek buluyor. Allah. Allah lan. Allah lan diyor muyum? Allah! Çakıldım ya.
Sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Trendyol'a gel. Süpermarket alışverişini rahat rahat.
Neyse kadar devam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ee, peki hala. Ah! Gel lan gel. Zıpla, zıpla. Dokunamadım ya, alamadım. Ay! Allah, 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 Allah. Hoppa! O çok küçük lan bu sargı bezleyi. Evet. Ne kadar küçükmüş. Ee, oturmak da kolaymış aslında sana. Tabii ki kolay olacak. Allah! O, ya, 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 ya. Öyle çok hızlı değil miyim? Evet, çok hızlısın. Hop. Var mı lan bana yan bakan? Sanırım ben bakıyor. Onu da geberteceğiz. Lan oğlum. Ey, git lan başımdan. Aa, bu da geldi. Yürü git. Korkunç ya. Korkuyorum. Vallahi ben de korkuyorum ha. Lan niye düştün? Bilmiyorum. Vallahi düştü bir şekilde. Şu kendini de vallahi buraya kıyıyorum ha. Kıyıyorum. Evet de ha şimdi sana bir soru. Biz oradan nasıl geçeceğiz? Böyle geçeceğiz. Ya Allah. Ya Allah. Hay Allah. Huy. Hay Allah. Şurayı kır parçala eş. Hay Allah. Hay Allah. Hay. Geberin. Geberin.
Hop. Allah. Harikasın Şika, böyle devam et. Bir dakika, şimdi orayı nasıl parçalayacağım? İyi, iyi Allah. Parçalanın. Allah. Hay Allah. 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 Tamam Şika, artık yeter. Bir dakika, şu yalayı ben bir kırayım. O ne yapıyorsun kardeşim, ayıp olmuyor mu ya? Ben sana açıyor muyum he? Allah. Ya bak molotof atıyorum evet. Allah bunu. Ha geliyor. Gel lan gel. Hop. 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 Seni. Vay. Ya. Yaşa. Dünya. Pişman edeceğim. Hayır. Bir dakika. Ne diyeyim? Allah. Kıy, kıy çabuk kıy. Kıy, kıyıl, kıyılın. O hemen de atıyor ya. Ay bakayım. O kadar kolay değil. Gel lan gel. Al bakayım. Şuradan böyle ve böyle. Şunu alayım da. Ay, alın lan bunu. Gelin lan gelin. Siz mi beni durduracaksınız? Ha bu uçuyor. Lan haksızlık. Aa. Ya abi haksızlık var ama. Saymıyorum. Ay lan bunu geyi. Aa. Bir dakika arkadaşlar, tuvalete gidip geliyorum. Allah kıy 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 kıy. Şika çabuk kıy. Şika kıy. Şika. Şika. Şika kıy. Aa, ben de şurada kıyacağım. Allah ben de parçası bölüyor böyle. Bence sen bunlara çok dokunma. Dokunacağım. Gel lan buraya. Al lan. Yürü git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Lan git. Ben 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 ben. Lan gelme lan yanıma artık. Gelme gelme. Gel. Ne bak bir de öyle geliyor ya. Oğlum, oğlum ben seni var ya şu deli. Şu deli atayım. Lan ayım oluyor seni deli atıyorum. Kaçırsa ya ediyor lan ben uçup uçup sen saltıyor mu? Ay lan bunu. Kaç. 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 Kaçma. Hadi. Git lan artık aşağıya be. Dur dedin abi adam.
Aa, Allah'ım ya. Allah'ım Allah'ım. Bismillah aşkına dikkat et. Geliyor. Allah. Hı. Gel Allah şu topunu. Artık her şey bitti. Artık kazan kişi biziz. Lan niye atıyorsun? Lan oğlum. Voleybol mu oynuyoruz lan? Gel. Hadi. Git. Ay, ay. Şika, e, özür dileyim beyim. Bir şey olmaz lan. Vallahi patlattık. Patladı. Vaa, uçuyoruz. Hadi hemen. Lan gel lan buraya kraliçe. Seninle dövüştüğüm için özür dileyim sevgili ayıcığım. O da kendine değilim. Kene aklımı, Kene aklımı çeliyordu. Onda da kelleş değil miydi ya? Ha, hayır, Kenel'miş. Bir anda buraya ışınlandık. Ne olduğunu anlamadık. Oysa saniyem öldü. Nasıl yani? Üç kovan yok. Artık normalde fabrikasını yapmayacağım. Krallığıma barışı geri getireceğim. Geri getireceğim ve herkes artık çok mutlu olacak. Hadi o zaman ne duyuyoruz? Tahmin ettiğim şeyi mi düşünüyorsun? Ya ben süsler benden o zaman. O zaman iyi parti. Diğer süsler de benden o zaman. Haber işi benim. Allah'ım. İşte kaç gündür bunu bekliyorduk. Bu ne lan? Aa gidiyorum. Lan nereye gidiyorum? Allah gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Gidiyorum. Düdüt. Top gelmiyor. Aa, ben niye tutmuyorum? Aa, böyle takılı kalmak istemiyorum. Aa, gidiyorum. Git. Aa, gidiyorum. Ee, daha hızlı gideceğim. Lan gidiyorum, geri geliyorum. Uçuyorum. Süper bir hayat mı? Oyun bitmiştir. Oyun mu? Na, nasıl? Despi özgür. Artık kraliçe özgür. Türkiye özgür. Bazı böyle okuyacağım arkadaşlar. Oynadığınız için teşekkürler.
Artık burasını da kapattık. Muza göre parti vakti. Şika. Hiç bu kadar yeşil çimen görmemiştim. Aley bu parti dönülmüş çok nadir ama etlikle yerimi geri getirmeyecek. <laughs> Doğru mu? Kraliçe nasılsın bakalım? Kraliçeyi kurtardığı için teşekkürler. Şimdi harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Sağda. Yaptınız, yaptınız. Ne yapıyorsunuz böyle? Bir sürü yeni müşteri. Taşlar. Oo, Yaptınız, yaptınız. Neredesin lan? O demiş. Oo, köstebek kardeş ne yapıyorsun? Sen gerçek bir kahramansın be. Yuvarlamış gibi layık olduğunu kanıtladım. Kapılarımız açık sana açık olacak. İyi şanslar. Bir dakika. Yoksa ben geliyorum. Allah. Şu Betomet çölüne gitmem lazım acilen. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, uçuyorum. Bunu yapmayı da özlemişim. Beyin, biz bir kahraman olduk. Hem tek kahraman da değil. Hem kahraman hem ikili. Ultra güçlü ikili. Süper dönüş ve uç. Allah. Allah. Hay, aha varım böyle bir dakika. Allah. Bu, bu, bu açık. Bir dakika. Burada yazıyor ne yapacağımız. Bir dakika. Ee, o nasıldı? Bunu buraya geçecekmişiz. Bir ayarlarını öğrenmem lazım. Tamam böyle. Gel buraya. Hop. Tamam. Ee, o neydi? Bu kalmalı. Yani bunu bir altta, alta getireceğiz. Sanıyorum. Aha vallahi oldu. Hmm. Açılma vakti. Şika, şika, tövbe bismillah, şika, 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 ne oluyor şika, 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 şika. Lan konuş artık be. Konuşuyorum.
Allah. Buradaki taşları oynatamaz mıyız ya? Bilmiyorum. Aa, orada taşlar var. Aa, gidiyorlar. Aa, taça. Aa, ittim. Vallahi ittim. Oh, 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 çok pis. Hadi bakalım. Ya hak. Gidiyoruz. A T V'yi unuttum. Boş ver. Allah. Hop. Olanı sonra gideceğiz. Çıkar. Sana söyleyeyim. Gitmiş miydik ya? Oy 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 oy. Ya sıkıntı bu var arkadaş ya. Arkadaşlar bugünkü P B I altı mıdır beş miydi onun da sonuna geldik. Size söz veriyorum, yakında o köşelere de gideceğiz. Yani yakında da oyunda göreceğimiz çok ama çok şey var. Aa, parti bitmiş. Parti bitmiş, herkes yere girmiş. Tut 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 tut. Bu arada oyundaki aslında gerçek evi orası değil. Galiba dizide bir tek gizli bölme var orası. Ama ben oyunda saçma olmasın diye oraya gösterdim. Yoksa zaten orası koca ev arkadaşlar bildiğim ya. Böyle orası böyle oyunlar oynayacağım videoda. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Le le le.